Askim
İlk kez ben burada dinleyeceğim.
Arkadaşlar ben bir hemen su alıp geliyorum. Bir de çişimi yapıyorum. Ben birazcık hazır değilim buna. Ee, onu söyleyeyim. Çünkü geliyorum hemen ya. İnşallah beni şaşırtır.
Tamam, orospu.
İnşallah beni şaşırtır. Geliyorum hemen.
Güzel mi la, dinleyen var mı?
Ebo sen dinlemedin mi daha?
Yo dinlemedim ya. Niye dinleyeyim?
Ben de hiç dinlemedim. Yayında dinleyeceğiz dedik.
Ben dinledim.
Biraz bence beklentimizin üstünde olacak bence.
Cringe mi?
Kanka, Ne yapın biliyorsunuz mu?
Cringe değil.
Kli- klipte Vault'un yürümesine dikkat edin. Boyu kısa ya, çok komik oluyor.
Ne salak?
Niye böyle bir şey dedin?
Niye kısalar boyu yürüyemez. Orospu.
Yani boyunun kısa olması değil de çok
Vault'un yürümesi komik.
Bir şey söyleyeceğim.
olur sanki yürüyüşü.
Ee, kaç kişi dinledi odadan?
Ben dinledim.
Ben
Ben dinledim.
Tamam.
Ben.
on üzerinden puanlı şarkıyı, güzelliğini.
Ben dinlemedim.
Ben bir şey diyeyim mi? Yani Volt sadece komik duruyor video klipte ama yedi falan bence. yedi sekiz.
Beş.
Hani
Oha, oh.
Oo, yedi, sekiz.
dinlenir kanka. Dinlenir hani normal rapte rapte dinlediğimiz şarkılardan pek de
Kanka çok şey, hakikaten şu an ya.
Hayır abi, o kadar da değil.
bir farkı yok şu an güncel olarak.
O kadar da değil. Ama adam çalışmış, bir şeyler yapmaya çalışmış, başarmış da yani bir noktada. Kendi kendine gidip adam klip çekmiş.
Geldim.
Kesinlikle başarılı bu arada. Şey değil yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çok e, şey konuşuyorsunuz. Ben şunu söyleyeyim öncelikle. Tabii ki de her zaman arkadaşlarıma her konuda destek olurum. Ama e, gerçeği de her zaman yüzlerine karşı söylerim. Teşekkürler şimdi.
Bir eleştiri de bir destek oluştur zaten.
Aynen öyle, hadi bakalım.
Bana bunu anlat anlat, yerin niye dolmaz aşkım. Geceleri yaksak senle yolun sonu gelmez aşkım. Açtım dertleri de sensiz kaldım. Tuttun ellerimi rüyaya daldık. Bir dur bir sus bir kere beni anla. Ne olur dinlesen azıcık kalsan yanımda. Sensiz gezdiğim şehirler keyif vermiyor bana. Gülüşünü özlediğimden çıkamıyorum yataktan. Sanki Alaaddin benim, sen de sihirli lambam. Dile benden ne dilersen yaparım o an. O gülüşün neden hiç çıkmaz aklımdan. Yaraladın beni, ölüyorum aşkından. Yanımda mısın söyle, yanımda mısın? Uyanmak istemediğim tek rüyamdasın. Neden böyle veda eder gece yıldızlar? Alışık değil bünyem gidişini kaldıramam. Bir sen bir ben, yok mu o bakışlar? Karavana hayatlar neden?
Ne?
Karavana hayatlar neden yolu bulamam? Anlat bana anlat tanrım. Her gece niye tek başıma da kaldım? Yolun sonu bana girdi artık. Batçık batçık ben de yoruldum ha. Bana bunu anlat anlat.
Şöyle ee, <clears throat> daha çok cringe olmayı bekliyordum, olmadım.
Bu bir artı bence. İkincisi Volt'un hareketleri çok komik şarkıdan önce.
Alt yazıyı
Evet, klipsiz daha iyi olabilirmiş mesela yani.
Alt- <laughs> Alt yazı
O alt yazıyı daha küçük yapsalar.
Geceleri yaksak senle yolun sonu gelmez aşkım.
Ama şöyle bir şey var.
Açtım dertleri de sensiz kaldım.
Yani-
Tuttun ellerimi rüyaya daldım.
Benlik değil ya.
Anlat, anlat yerine Aşkım geceleri yaksak
Gözler Icardi gördü.
Bir Icardi değil, anladın mı?
Sonu gelmez aşkım. Açtım dertleri de sensiz kaldım. Tuttun ellerimi rüyaya daldık ah.
Volt'un tipi çok komik ya. Kafası çok büyük gözükmüyor mu Volt'un vücuduna göre?
Evet, inanılmaz fazla büyük ya.
Gözünün biri niye aşağıda?
Allah kimseye bir daha
Şimdi geliyor. Geliyor. Dur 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 dur. Hayır durdurma.
Ay kulağımı öptü yine amını siktiğim ya.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, Volt nerede? Tripod şarkı söyledi anladık eyvallah da Volt nerede kardeşim? Bana cevap verin.
Askim. Klip neden Galata'da çekildi? Çünkü Galata Kız Kulesi'ne deliler gibi aşıktır. Öyle bir aşk ki adeta Kız Kulesi'ni sevmek Galata'nın ayakta durmasının en büyük sebeptir. Onu seyre... Devam ediyordu, hiçbir şey yapamadım ya.
Evet evet.
Bir cümle kalmıştı lan.
Kanka ben tanıdıklarım sesini dinleyemiyorum ya.
Oğlum ben biraz şu ben belli başlı yerlerde o bende de oluyor bazen. Utandım ya biraz.
Ya garip-
Ben mesela Katli Hav'ı dinlememiştim ilk üç ay falan.
Bana garip geliyor.
Var.
Tanıdıklarım sesi çok garip geliyor bana şarkılarda.
Fazla garip geliyor bana da.
Cyber Baron olsun, Katli olsun.
şarkıcı olduğunu iyi bence.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence gelişir kanka ya. Volt cidden ben mesela uğraşmış yani çocuk ya. Harbi uğraşmış yani ben.
E peki bir şey söyleyeceğim.
Saygı duydum. Açıp dinlemem ama güzel yani.
Baran Kuş ne yapıyor abi burada?
Baran da çıkıyordu herhalde.